Bugün yargı dağıtacağım. Aim Pro kimmiş? Gösterelim onlara ve hemen Dust. Gerçek Aim Pro'lar Dust 2'de oynar. Hemen favori silahımı çekiyorum. Ve o ödlekleri avlamaya gidiyorum. Pardon, ördek diyecektim. Ya daha maç başlamadı. Tam başladı diyecektim. Adam çıktı. Abi bu ekiple oynanmaz ki. A'dan geliyorlar. Seri bir şekilde. O smoke da geldi. Oraya kim smoke attı abi? Hadi bir canlı ace atarsa bıçak garanti. Vermezsem vermemiş olacağım. Atamadı. Favori silahımı aldım. Şurayı bekleyeyim bari. Geliyor. Aldım otoyu. <laughs> Yedi valla. Ver AK'yi. Orada mı abi? Nerede? Eko yapmaya devam. O da buradan gelecek. Bombayı alacak. İlerleyecek. Geldi. <laughs> Ya.
Ay hoştu lan.
Bir de AWP yakışır. Of. Bitti, kimse yok ama. Ay adam geri gelmiş. Ama AFK olarak gelmiş. Yo bu mu? Bu mudur? Kimdi lan o çıkan? Ha, Çin'de olanmış. Asyalı mı Koreli mi? Asyalı diyeyim direkt ya. Adamlar nerede anlamadım ama bitti. Bitti. Ya nasıl denk gelmedi o? Fake'imi attım. Belki yer. <laughs> Yedi harbi yedim mi ya? Cidden yedim ya. Olayım ya. Scar 20. Sıkmaz 20. Böyle bekleyelim. İzleyin. Hoppala. Yaz kenara kıyas. Lazım olur. Ha buraya kutu gelmiş. Oh. Lan kaçsana kaç. <laughs> Eşek herif ya. Çatışmaya devam etti. Fena bir taktik daha geliyor. Bu taktiklerle rank atlayabilirsiniz. İlk önce smoke'unuzu atın şuraya. Pompalıyla geçtiniz. Attım flash'ını. Ve kimse yok. Gerek kalmadı. Çok şükür. Şöyle bir molotof attım. Havada patladı ya. Aldım AWP'yi. Vuramadım ya. Vuramadım. Nasıl vuramadım orada ya? Kafasını iyi mi aldım? Hiç beklemiyordu. AWP mi lan? Alırım.
Orada mı orada? Nerede la bu? Geri mi gitti acaba? Oradaymış. Feci bir taktik daha geliyor. Aldınız smoke'u. Attınız şöyle. Sonra bir daha yukarı flash atın. Kör oldum. Glock'unuzu fırlatıp. Bakın. Adam kilimi çaldı ama.
Biz buradayız.
Buraya pusacağım. Bir anda çıkacağım. 1, 2, 3. Burada olabilir he. Harbi. Allah. Kendimi attım. Nasıl gel geri o? Neredesin? Ne isteyebiliyor acaba? Tur şeyler değişecek. Takımlar değişecek. Çelik yeleğimi aldım. Hemen B bölgesine doğru ilerliyorum. 3 kişiyiz. Diğeri sanırım lurk atacak. Diğeri nerede bilmiyorum. Flash'ımız yok. Oo, oo, oo.
Ateş altındayız beyler. Destek istiyorum.
Allah adam. Bir de bakan yok zaten bunlarda bilen biliyorum. Ya da boş ver, bir de girme. Bu el kazanıyoruz. Bu el kesinlikle kazanıyoruz çünkü AK-47 var. Yani mükemmel bir ya Molotov. Molotov. Ya abi yürü git abi, almış AUG'u. Kusura bakma da yani. Yakışmaz yani ya. Mağlubiyet mi?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
F2 tabii, Allah Allah. Kazanacağız oğlum, kazanacağız. Bu sefer geçeceğim. Yaz. Yaz oğlum. Gel gel, gitme gitme gitme. Ulan elemana koruyayım derken var ya. Final taktik vereceğim. Ha, aldım. Uuu güzel silah. Negev severim. Bombayı kurayım hemen. Kazandık. Şöyle bir smoke. Allah ölüyoruz.